Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Türkiye'den ABD'ye rest. Hiçbir şekilde şart kabul etmiyoruz. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, beraberinde Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler, Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Musa Avsever, Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Ercüment Tatlıoğlu ve Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Atilla Gülan'la Akşehir'e anlamlı bir ziyaret gerçekleştirdi. Milli Mücadele döneminde Atatürk'ün büyük taarruz hazırlıklarını sürdürdüğü Batı Cephesi karargahı olan Akşehir'de Onur Günü törenlerine katıldı. İlçe merkezinde gün boyu gerçekleştirilen birçok etkinliğe katılan Akar, seyahatine eşlik eden bir grup gazeteciye önemli açıklamalarda bulundu. Akar'ın mesajlarından öne çıkan başlıklar şöyle. Bize 2 Temmuz'da Amerikalılardan bir konuda talep geldi. Amerikalılar, bizim bir NATO görevimiz var, tatbikat yapacağım. Bize yardımcı olur musunuz, bizi korur musunuz diyor. Biz de yardımcı oluruz diyoruz. Bize 4 tane F-16 verin, bir HIK verin ve bir de tanker uçağı verin diyor. Ne zaman oluyor bu? 2 Temmuz'da. NATO'nun çalışma usulleri var. NATO'nun çalışma usulleri çerçevesinde bu üye ülkelere bildiriliyor. Ülkedeki hava kuvvetlerine bildiriliyor. İspanya'da NATO Hava Harekat Merkezi var. Oraya bildiriliyor. Faaliyet ne zaman oldu? 22 Ağustos'ta. Peki faaliyet sırasında Yunanlılar ne yaptılar? O zamana kadar belirlenmiş olan uçuş rotasını değiştirdiler. Biz diyoruz ki burası GASA dediğimiz askersizlik statüsündeki adalar. Rotayı mutlaka bu adaların üzerinden geçirmek istiyor. NATO'yu buraya sokmak istiyor. Yani Lozan'ı delmek istiyor. Bunun için son dakikada güzergahı değiştiriyorlar. Sonra da gelip uçaklarımıza 3 dakika veya 5 dakika süreyle radar kilidi atıyorlar. Neden bunu yaptın diye sorulduğunda da bunlar bize bu uçuşu bildirmediler. Kimliği belirsiz uçak olarak değerlendirdik diyorlar. Aynı çalışma kapsamında 22 Ağustos'ta biz Amerikan uçaklarına eskortluk yaptık. Önümüzdeki günlerde de Yunan uçakları aynı görevi yapacak. Dolayısıyla bizim uçaklarımızın gerçekleştirdiği o görevin bilinmemesi, duyulmaması, görülmemesi, oradaki 4 adet F-16'mızın kimliği belirsiz uçak olmasının imkan ve ihtimali yok. Dolayısıyla yalan, inkar, yalan, inkar. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.